Birçok öğrenci velisi kırtasiye başta olmak üzere okul masraflarının çok yüksek olması nedeniyle büyük sıkıntılar yaşamakta. Okul tarafından öğrendi, öğrencilere gönderilen ihtiyaç listeleri adeta birkaç yapraktan ibaret ve kırk ellili farklı ihtiyaç listesinin içinde bulunduğu listelerle karşı karşıyayız. Bu listelerin aileler tarafından karşılanmasının maddi olarak ne yazık ki imkansız olduğunu da şahit olmaktayız. Bazı evlerde birden fazla öğrencinin bulunduğunu düşünürsek, özellikle üç, dört, beş öğrenci olan evlerde ciddi ciddi eğitimin bir sıkıntı haline dönüştüğünü şahit olmaktayız. Bir de ilk öğretimin yanında yüksek öğretim öğrencisi olan ailelerin özellikle buradan işte İstanbul'a, Ankara'ya, farklı şehirlere öğrencisini gönderip okumasının artık iyiden iyiye zorlaştığını şahit olmaktayız. Birçok ailenin eğitim öğretim masrafları ve servis ücretlerini karşılayamadığını, defalarca da bu konuda feryat figan ettiğini Saadet Partisi olarak yakinen duymaktayız ve görmekteyiz. Bazı okullarda velilerden bir top A dört kağıdının istendiğine de şahit oluyoruz. Özellikle şunu sormak istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullara ödenek gönderip göndermediği konusunda ve bu ödeneklerin bir top A dört kağıdına yetmeyecek derecede düşük mü olduğunu merak ediyoruz. İlk ve orta öğretimde okul masraflarının ciddi maliyetler getirdiği ülkemizde özellikle yüksek öğretim öğrencilerinin de kira vesaire yeme içme giderlerini karşılamadığını, karşılama konusunda ciddi sıkıntılar yaşadığını görmekteyiz. Kırtasiye masraflarının geçtiğimiz yıllara göre dört beş kat artmış durumda olduğunu, her okulun ayrı kıyafet uygulaması ve bunun yanında kıyafetlerin sadece birkaç noktada satılması, fiyatların yüksek olması, rekabetin olmaması da ayrı bir problem olarak karşımızdadır. Okul servis ücretleri geçen yıla nazaran dört beş kat artmış durumdadır. Geçen yıllarda yüz yüz elli lira olan okul servis ücretleri bu yıl beş yüz, altı yüz, yedi yüz bandına ulaşmaktadır. Ülkemizde yaşanan ekonomik kriz okul masraflarını katlamakla birlikte velilerin ciddi anlamda belini bükmüş durumdadır. Van özelinde de ayrıca kişi başına düşen milli gelirde ilimiz ne yazık ki son sıralarda bulunmaktadır. Birçok aile de bu eğitim öğretim masraflarını karşılamakta zorlanmakta ve sıkıntı yaşamaktadır. Yine Van'ımızda on bir yıl önce yaşanan depremden bu yana hali hazırda bazı okullarda eğitimin barakalarda yapıldığını da görmekteyiz. Örnek vermek gerekirse Vali Mithat Bey Okulu yanı başımızda, şehrin göbeğinde hala barakalarda eğitim vermektedir.
Saadet Partisi Van İl Başkanlığı olarak yetkililere seslenmek istiyoruz. Geliri olmayan, geliri düşük olan ailelere mutlak suretle kırtasiye, okul kıyafetleri ve servis ihtiyaçları yönünden katkı sağlanmalıdır. Bunun yanında ilimizde bulunan tüm okulların deprem yönetmeliğine uygun, depreme dayanıklı ve tüm okulla, okullarda e, sınıfların yeterli sayıda öğrenciyle e, eğitim öğretim vermesi yönünde gerekli çalışmaların yapılması en büyük talebimizdir. Kamuoyuna saygılarımızla.